Türkiye 14 Mayıs'ta yeni bir seçime daha gidiyor. Genel seçimler ve Cumhurbaşkanını belirlemek için bir kez daha sandık önümüze konacak. Pandeminin acı tablosunun etkileri henüz atlatılmadan ülkemiz, piyasalarda frenlemeyen fiyat artışları ve fahiş zamlarla karşı karşıya kaldı. Üstüne bir de doğal afetler eklenince son 3 ila 4 yıldır memleket rahat bir gün geçirmedi. Yangın, sel, su baskınları, depremler Türkiye'nin önüne ağır ve acı tablolar çıkardı. Ülkemiz buna rağmen gelecek için ümit vaat eden projelerinden vazgeçmedi. Terörle mücadeleyi hiç bırakmadı. Ulusumuzun gelecek kuşaklarının yaşamını kolaylaştıracak ve onlara güvenli bir vatan bırakma adına yürütülen projeler belirlenen takvim doğrultusunda ilerliyor. Onlardan biri, üstünde uzunca yıllardır çalışılan Milli Muharip Uçak. Önceki gün Çanakkale Deniz Zaferlerinin yıldönümünde MMU hangardan çıkarılıp pistlerle tanıştırıldı. Hepimizin göğsünü kabartan o gelişmeyi es geçmek olmazdı. Bir ulusun bağımsızlığını sürdürebilmesinin en temel ögelerinden biri, dışa bağımlı olmayan savunma sistemdir. Türkiye savunma sanayinde düşmana korku dosta güven veren bir başarı yakaladı. %70'i aşan yerlilik oranıyla çoğu ülkeyi kıskandıracak seviyeye yükseldi. Komşumuz Yunanistan milli savunma projelerimizi yakından takip ediyor. Türkiye kendi ürettiği taarruz uçağıyla da şimdi başka bir eşiği atlıyor. Artık bu eşik, uluslararası caydırıcılığı en üst seviyeye yükselten bir eşik. Kendi uçağı olan bir ülkeye kolay kolay kimse sataşmak istemez. Hele hele, mühimmatınızı da kendiniz üretiyorsanız kimseye eyvallahınız olmaz. MMU'nun faydalı yüküyle havada süzüldüğü, manevralar yaptığı, düşmana korku saldığı günleri görmeyi de sabırsızlıkla bekliyoruz. Türk mühendislerinin bu büyük başarısına da fazla bir zaman kalmadı. 2028'de TSK envanterine girecek MMU'nun aynı zamanda dost ve kardeş ülkelerin silahlı kuvvetler envanterine de gireceğine inanıyoruz. Projede emeği geçenlere ülke olarak minnet borçluyuz. Çünkü, bu başarı yüreğinde en ufak vatan sevgisi olan herkesin görmezden gelemeyeceği bir başarıdır. Hayırlı olsun. TOGG satış rekoruna mı koşuyor? Türkiye'nin seçim öncesi milli projeleri bir bir sahneye çıkmaya başladı. Milli Muharip Uçak, Hürjet, Anka 3, Kızılelma'dan sonra yerli ve milli otosu da yollara düşmeye hazırlanıyor. TOGG'un ön siparişleri alınmaya başladı. İlk günde bir yıllık üretim kapasitesini aşan 22 binin üstünde rekor bir başvuru geldi. İlk araç sahipleri 28 Mart'ta kurayla belirlenecek. Türkiye artık konforu yüksek, sağlam, dayanaklı elektrikli bir milli otomobil sahibi ülke oldu. Yerli otoya Türk halkının bu ilgisi dışa açılmayı da hızlandıracaktır. Rekabetçi fiyat avantajlarından diğer ülkeler de faydalanmak isteyecektir. Bu açıdan, gelinen bu aşamanın otomotiv sektörümüz için küçümsenecek bir seviye olmadığını düşünüyoruz. Bunun daha geniş kitlelere ulaşması için de planlanan diğer modellerinin de hızla üretim bandına indirilmesinde yarar var. Türkiye bu konudaki tecrübesini kanıtlamış bir ülke. Yıllarca yabancı menşeli markaların montajcılığını yapmak ülkemize şimdi büyük avantaj sağlamış oldu.
Gemlik'ten, Bursa'dan yola çıkılıyor olması da bizim için bir gurur. Bursa'nın otomotiv sektöründeki liderliği böylece daha da perçinleşecektir. Gelir durumu müsait her yurttaşımızın sahip olabileceği marka olmasını diliyoruz. AFAD vekil adaylarından ne kadar bağış toplayacak? 6 Şubat Kahramanmaraş ve Hatay depremlerinin ardından Türk halkı müthiş bir dayanışma örneği sergiledi. Devlet kurumu AFAD bağışlarda en güvenilir kuruluş oldu. Başlatılan yardım kampanyalarından AFAD'a yapılan bağışlar deprem masraflarının ve yaralarının sarılmasında azımsanamaz bir meblağa ulaştı. Şimdi artık seçim sürecindeyiz. Siyasi partilerimiz de milletvekili aday adaylarından başvuru ücretlerini AFAD'a bağışlama kararı aldılar. AK Parti ve MHP bu işin öncüsü oldu. AFAD buradan da yüklü miktarda bir bağış topluyor. Bunların şeffaflık gereği kamuoyu ile de paylaşılması gerek. Halkın ve bağışçıların güveninin sürmesi için zaman zaman bir gelir ve harcama paylaşımı yapılmasında fayda var. İnsanlar verdikleri bağışların doğru zamanda ve yerinde kullanıldığını bilmek isterler. Bugün için depremzedelere yapılan harcamalar en doğru tercihtir. Buna destek veren partilerimizi de tebrik ediyoruz.